Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hemen bir kısa açıklama yapayım arkadaşlar. Bir haftadır içerik sağlamıyoruz. Aslında Instagram hesabımda duyurmuştum. Bir haftalık bir tatile gittiğim için e, video yayınlayamadım. Bugün ise en önemli konulardan biri aile destek yardımı. Sizler de birçok bilgi aile nokta gov nokta tr'den erişebilirsiniz. Arkadaşlar Eylül ödemeleriyle ilgili bakanlık, bakın girdiğinizde siteye duyurular kısmı var. Hepsini gör dediğinizde bakanlığın yaptığı tüm açıklamaları görebilirsiniz. Eylül ödemeleriyle ilgili net bir açıklama yapılmadı. Fakat Alo yüz kırk dördü aradığımızda artık yedisi ile on dördü arasında yatacağı belirtildi. Geçen ay on beşine yattı biliyorsunuz. Aile destek her ay içili oluyor. Ben her zaman iletiyorum. Bu ayda çoğu kişinin reddedilmeye başlamış. Arkadaşlar sorguladığınızda reddedildiyse şurayı vurguluyorum. G S S dışındaki iptal olanlar lütfen on beş gün sonra tekrar başvurusunu yapsınlar. Eylül ödemeleri de önümüzdeki hafta yatmaya başlayacak. Ee, bize Alo yüz kırk dördün ilettiği, yani bakanlığa bağlı olan kurumun ilettiği durum bu. Bir konuya daha değineceğim. Arkadaşlar eğitim destek parası var biliyorsunuz. Bakanlık veriyor. Eğitimle ilgili burada da hatta bazı açıklamaları var bakanlığın. Bununla ilgili nasıl alınır? Bakanlığın verdiği bu eğitim destek yardımı nedir? Biliyorsunuz otuz beş yıllık büyük bir gazete, Bizim Sivas gazetesine yazmaya başladım. Ee, videonun açıklama kısmına link bırakacağım. Eğitim destek ve başvurusunu da kesinlikle yapın. Nereye nasıl yapacaksınız? Dilekçe nedir? Formlar nedir? Kimlere veriliyor? Aylık ne kadar ödeme yapılıyor? Bu bakanlığın verdiği bu arada kırtasiye eğitim materyalinin dışında bir ödenek. Bakanlık bunu her sene veriyor. Yıllardır devam eden sabit bir yardım bu. Herkes onu da açıklama kısmına ekliyorum. Siz Google'a bizim sivas nokta com yazdığınızda ya da Bizim Sivas Sosyal Yardım yazdığınızda da karşınıza çıkar. Artık büyük bir gazetede de haberlerimiz yayınlanıyor. Sizlere orada da başvurular nasıl yapılır anlatacağız. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Şunu da hemen ekleyeyim. Lütfen aile destek zam yapılsın diye hashtag'imizi unutmayalım. Miktar çok düşük. Her zaman iletiyoruz. Kabine toplanıyor ama aile destekle ilgili bir açıklama yok. Ee, kesin yatacağı tarihle ilgili de tekrarlıyorum. Artık yedisi ile on dördü arasında sisteme düşeceği belirtildi. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.